Got.
Ey peygamber ordusunun şanlı Mehmetçikleri! Vatan toprağına düşen bu kardeşlerimiz mutlu yürüyüşünü tamamlamış, şehadet ile mutlak zafere ermişlerdir. Hiçbir meçhul asker olmayacaktır. Binlerce yıllık büyük devletimiz hiçbir kahraman evladını unutmadığı gibi unutturmayacaktır da. Hak için, vatan için yürümeye devam yiğitlerim. Askere Mehmetçiği sakın unutma. Ebrahim Yusufoğlu Hasan, Antalya. Eminoğlu Süleyman Bayraktar, Mardin. Aydınoğlu Ahmet, Van. İlmioğlu Ali, Yemen. Cemaloğlu Agah, Tiran. Süleymanoğlu Mecit, Edirne. Mehmetoğlu Nuri, Osmaniye. Mürsel Türk, Bakü. İsmailoğlu Tahir, Medine. Mustafaoğlu Kemal Mutlu, Rize.
Evet arkadaşlar, bugün Sarıkamış Harekatı'nı çektim. Ve ilk Melon Playground video. Ve bu video şehitlerimize özel yaptım. Ama 22 Aralık'ta, 1914'ün 22 Aralık'ında Enver Paşa'nın kontrolünde olan ordu Sarıkamış Dağları'na gitmiş. 8000 ordudan 5000'i şehit düşmüş dağlarımızda. 3000'i de Sarıkamış'a varmış. Bundan sonra Enver Paşa üzülmüş. Ama vatanını korumak için pes etmemiş. Canla başla savaşmış. 1914'ten 1922'ye kadar yürümüş. Yürümüş, yürümüş, en sonunda şehit düşmüş. 1922'nin 4 Ağustos'u Obidara köyünde Sovyet Kızıl Ordusu tarafından vurulmuş. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.